Selamlar gençler. Evet, kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz gençler. Ahududu reçel yükseltmesi online. Oh yeah, ormanda bir şey buldum. Niye? Aa muhaha falan filan. Evet, ne konuştum be kardeş. Aktif mücadeleler. Evet gençler, bir yandan da Battle Pass'imizi yapıyoruz. Ahududu reçelinde gençler kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ne demiştik? Daha doğrusu dememiş olabiliriz. Şimdi diyorum. Ee, arkadaşlar şöyle e, yapacağımız hamle şu. Ee, hemen belediye binamızı, belediye binası işte ejderhayı açana kadar devam edeceğiz tam gaz oynamaya. Sonrasında e, köyümüzü kuracağız. Duvarlarımızı basacağız. Bana sakın demeyin ki lan reçel, Clash Reçel bu anasını satayım duvarlar bir level kaldı hacım. Hayırdır falan. Gençler bildiğiniz üzere e, her yıl Kasım ayının ortalarında şey geliyor. E, siz deyiverin. Hammer Jam geliyor. E, gençler Hammer Jam'de bütün maliyetler yarı yarıya düşüyor. Ben de tüm hesaplarımda Hammer Jam'de e, duvar basmayı tavsiye şey yapıyorum, e, tercih ediyorum. Gayet iyi oluyor çünkü. Şimdi biz o yüzden gene bütün e, duvarlarımızı, savunmalarımızı, her şeyimizi böyle kuralım. E, bir kuramadık. Hala kuramıyoruz. Heh, kurduk tamam. E, bunların hepsini bir kuralım arkadaşlar. Sonrasında e, şöyle topumuzu da koyayım. iki saat diyor. Burada başka koyulacak bir şey. Savunmalara geçtiğimizde üç saat, iki saat. Evet, şunu da koyalım. Yavaştan yavaştan artık tabii süreler uzamaya başladı. Evet gençler, bu şekilde havan birinci seviye, bu birinci seviye. Bu hesabımızda şimdi sizle birkaç saldırı yapalım. Hemen izninizle. E, dokuz bin çok az. Hmm, yirmi iki bin. Nasıl gençler? Fena değil ha. Buraya dalacağız. Aha, aha, aklıma hata oh. Aklıma ne geldi? Geçen video klan, şey, klan kalesinin içinden böyle birlikler çıkıp ağzımıza sıçmıştı gençler. Onları takmıyoruz ve bu sefer yolumuzdayız yani böyle e, köyü yok etme online. Tamam, buradan devler buraya giriyor. Biz de şuraya çok asker bırakmak kaidesiyle şöyle e, köyün çevresine askerlerimizi bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir üçleme bizleri bekliyor gençler. Ee, bu savaşın size hepsini izletmeme bence gerek yok. Çünkü e, stratejik bir saldırı yapmadım. Şöyle e, isterseniz üç yıldız alıp sonraki saldırıyı geçtiğimiz yerlere geçelim. Evet gençler, mis gibi bir üç yıldız aldık. Bu arada bu hesapta saldırı yapa yapa çaktırmadan da buradaki deney çılgınlığını açıyoruz gençler. Size söylediğim gibi gençler. E, nedir bu? Hayır, tabii ki de değil. Ee, size söylediğim gibi gençler, buradaki e, video ilk videomda çekmiştim öbür ana hesabımda. Nerede o balon? Gençler, açtık mı yoksa balonu?
Bakayım. Oo, açmışız, tamam. Gençler size söylediğim gibi buradaki... Oha, bir tane mi alabiliyoruz? <laughs> Ay yok, tamam tamam. Ee, size söylediğim gibi gençler. Buradaki balon çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü reçel seven dostlarım. Ee, bu hesaptaki saldırılarımızı bu balonla yapacağız. Ve e, bütün köyleri fullleyeceğiz. Herkesin kafasına reçel kavanozunu vuracağız gençler. Ee, bu arada Ahududu reçelinin ve diğer reçellerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden YouTube'da aldığım geri dönüşler çok tatlı arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Fakat e, atıyorum bir video atmışım. E, video beş yüz görüntülenme almış ama e, beğeni ve abone sayım çok az. E, acaba videomu beğenip abone olmayı unutuyor musunuz arkadaşlar? Yani bunu hissetmeye başladım biraz. Anlarsınız ya dostlarım. E, o sebepten ötürü şimdi şu eğitim olduysa ve savaşa başlayalım arkadaşlar. Ee, gençler isterseniz ben her zamanki e, kafasına reçel kav... Oo, bir dakika. Kafasına reçel kavanozunu vuracak adamı bulduk. Şimdi gençler bu balon çok güçlü. E, biliyorsunuz içinden bir ton birlik birlik çıkartıyor. Bir şeyler yapıyor yani. E, hava savunmasını yıktığım sürece onu yıkabilecek bir birlik olduğuna açıkçası inanmıyorum. E, şuradan iki tanesini saldım. Şöyle devlerimi buradan salayım. Tamam. Gençler e, o devler hava savunmasını yıktığında ben de bu balonla e, arkadan dalacağım. Bunların arkasına atacağım yani ve köyü yok edeceğiz gençler. E, buyurun. Arkadan goblinlerimi de salayım. Bakalım gençler. E, bu balonu bu hesapta açıkçası ilk deneyişim. E, nasıl bir şey olacağını pek bilmiyorum. Arkasında birlik bırakıyor ama e, sonuç olarak havaya vuran birlik sayısı az oldukça bu da yok etmeli yani, değil mi arkadaşlar? Hmm. Devlerimin hepsinin öldüğünü görmekteyim. E, bu balonda düşerse bir tık patladık gibi. Burada şu argümanı kullanabiliriz aslında. Belki de bu balon e, tek saldırıldığında, yani tek bir balon olduğunda çok da güçlü olmayabilir. Yani belki de buradan bu sonuca ulaşabiliriz. Patladı çünkü, evet. E, tek başına saldırdığında çok güçlü değilmiş arkadaşlar. Fakat e, ne denir o? Grup halinde gene de buraya saldırıldığında çok iyi performans alacağımı düşünüyorum. E, bu hesapta da bir yandan ekşi iksiri kasıyorum gençler. Hesabı yeni açtık. Etkinlikte açmamız büyük bir şans oldu hesabı. Ee, burada şeyi alacağım. Ne denir o? Ee, o ekipmanı alacağım. Şimdi diğer saldırılarımıza geçelim. Evet gençler, askerlerimiz eğitildi. Yeni savaşımıza başlıyoruz. Şimdi şöyle gençler. Oo, güzel bir köy geldi. Şimdi benim düşüncem şu şekilde. Bence, yani benim kendi fikrim, ee, az önceki saldırımdan da mütevellit bu balonların düşük levellerde o kadar da iş... Aa, tüh, bak çok kötü oldu. Mesela buradan mesela şöyle dalayım.
Ee, balonların düşük levellerde o kadar da iş yapmadığını, e, aslında şey olduğunu düşünmeye başladım gençler. Hani yüksek levellerde çok iyi iş yapıyor. Bakın yalan yok. Ama mesela düşük levellerde o kadar da iş yapmıyormuş gibi geldi bana açıkçası. Belki de benimle alakalıdır. Şu goblinlerimizi de şuradan salalım. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Sanki ya üst levellerde bayağı bir on tane on üç tane falan balonla dalıyoruz ve fullüyoruz yani bütün köyleri. Ee, fakat düşük levellerde çok da öyle olmadı mı acaba? Şimdi bakalım. Aslında gene iki tane havası olmasına rağmen iyi aldı lan. Eğer o dönüp şunu da alabilirse, eğer alabilirse okeydir aslında. Oha bayağı aldılar lan köyü. Gençler bunu kullan <laughs> bunu kullanın ya. Tamam tamam okey okey gençler tamam. Ee, böyle bir köy bile, yani böyle bir köyden kastım hava savunmasının iki tane böyle aktif olduğu bir köy bile fulllediyse ki oradan yolladık. Tamam ya bu okey gençler, tamam bunu kullanın. <laughs> Bunu kullanın, bu okeymiş. Tamam tamam okey okey. Okey sadece şöyle bir durum var. Ee, benimle alakalı bir durum ve köyümüzle alakalı tabii ki ahududu sevenler. Ee, gençler şöyle, ooo altı yüz bin mi? Hmm, gayet iyi. Arkadaşlar e, daha bunlar iki level. Bir tanesi bir level. E, artı daha şey ordu ha, üç taneymiş tamam. E, bunların daha az, hani kapasiteleri benim için az olduğu, az olduğundan mütevellit. E, ne kadar elegant konuşuyorum farkında mısınız arkadaşlar? İşte bu hep çilek reçeli yemekten oldu. Uzun zamandır şu ya bu hesabı sizin için bekletiyorum ya, çilek reçelinde oynuyordum. Bu arada çilek reçeli hesabımızı da yakında on beşe geçireceğim. on beşe geçirdiğim videoyu da izlemeyi unutmayın. Ee, o şekilde arkadaşlar. Bunu net kullanın ya. Bu kullanılacak bir şeymiş. Kaç bak yüz altmış dokuz kalıyor. Yani on bir yer daha lazım. Ben şundan iki tanesini de bassam oraya geçebiliriz. Yani gençler düşük hesaplarda da bu balonu mutlaka oynayın etkinlik varken. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Ee, devam edeceğiz. Ben ee, ne denir o? Bunları bastım. Sonraki videoya kadar arkadaşlar buradaki tüm savunmaları koyacağım. E, hepsini koymuş ve yükseltmiş olacağım. Artık yavaştan yavaştan belki siz sonraki açılışta bunun yedi olduğunu görebilirsiniz. Tam söz vermiyorum. E, fakat artık dördüncü videomuza geçmiş olacağız ve dördüncü videomuzda Barbar Kralı ve geri kalan tüm savunmaları koyduğumu, kışlalarımı bastığımı, e, bu etkinlik var olduğu sürece yani on dört gün boyunca, şuradan bakalım hemen ne kadarmış. Arkadaşlar on dört gün boyunca şunları da şöyle alalım. on dört gün boyunca bu balonla saldırılarımızı yapacağız. Sonrasında ejderha saldırılarıma tanıklık edeceksiniz bu köydeki. Ee, o yaklaşık bir hani her gün video çek, çektiğimi varsayarsak otuz videoda bu köy herkesin böyle gel, gayet yani tatmin edecek güzel bir hesaba dönüştüreceğim. Şansımız arkadaşlar bu hesap Hammer Jam'i de hani Hammer Jam'i görmesini düş-, göreceğini düşünüyorum bu hesabın. O sebepten ötürü duvarlarımızı da duvarlara Hammer Jam gelene kadar basmayı düşünmüyorum. Ya belki de basarım, tam hani emin değilim.
Fakat şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, sizi otuz günün sonunda tatmin edecek bir hesap olacak arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, o zaman gençler şöyle yapalım. Ahududu Reçeli bu videoyu sunar. Clash Reçel sevgiler.